Herkese merhabalar. Ee, geçtiğimiz günlerde E A Sports F C yirmi dördün yeni bir oynanış videosu yayınlandı. Ee, oynanış özelliklerine daha detaylı bir, e, açıklama getirdiler. Şimdi ben de kısaca onlardan bahsedeceğim. Şöyle bir videoyu ben de çalıştırayım. Öncelikle HyperMotion beşten bahsediyoruz. Ee, bu teknoloji geçtiğimiz yıllarda da vardı ama farklı olarak şöyle bir şey yapıldı. Şimdi bu bir animasyon yakalama teknolojisi. Önceki yıllarda da animasyonlar yakalanıyordu. Yani gerçek futbolcuların animasyonları yakalanıyordu. E A bunu çok eskiden şey yapardı. Futbolcuları tek tek çağırıp, yani bazı önemli yıldızları tek tek çağırıp onların kayıtlarını tutardı. Özel, e, laboratuvarvari ortamlarda kayıt yapardı. Sonra şuna geçtiler. Eski futbolcular ya da işte mevcut futbol oynayan ama işte amatör, amatörden biraz daha iyi futbolcuları toplayarak, e, özel olarak hazırlanmış bir ortamda maç yaptırıyorlardı bu insanlara ve oradan kayıt alınıyordu. Bu sene ise şöyle bir şey yapılmış. E, gerçek maçlara kamera kurulup, özellikle kamera kurmuşlar ve bu gerçek maçlardan gerçek kayıtlar alınmış. Yani gerçek en üst seviye rekabetin olduğu maçlardan kayıtlar alınmış. Bu da şunu sağlamış. E, bir, en önemli yıldızların, e, işte koşu stillerinden, şut stillerine, çalım hareketlerine, her türlü detaylarına, pas veriş stillerine kadar her şey kon-, kayıt altına alınmış. İşte Haaland çok öne çıkıyor. Sürekli onu anlatıyorlar. Şu anda da şu görüntü var. Ee, Haaland'ın işte koşu stili F C yirmi dörtte nasıl, önceki oyunlarda nasıl? Önceki oyunlardaki ile F C yirmi dörtteki arasında herhalde kol açıklığı ile ilgili ciddi bir fark var. Artık neredeyse birebir, e, bu biçimler, e, oynayış biçimleri oyuna aktarılmış. E, e, sonra, e, mesela Manchester City ile Liverpool, e, karşı karşıya geldiğinde oyunda sahadaki tüm futbolcuların koşu stilleri birbirlerinden farklı olacak. Yani hepsi özel olarak tarandığı için, yani maçlarda tarandığı için, e, sahadaki yirmi iki futbolcu da birbirinden farklı koşacak. Büyük ihtimalle diğer hareketleri de birbirlerinden farklı olacak. Bu anlamda oyun benzersiz bir noktaya geldi. E, devam ediyorum. E, zaten Hypermotion'la ilgili de burada son sözler var. Hmm, bir diğer teknolojiye geçiyoruz. Bu da Play Styles denilen teknoloji. Bunu da kısaca anlatayım. Aslında önceki oyunlarda da vardı böyle bir şey. Yani oyuncuların özel yetenekleri vardı. Kimisi daha iyi driblingçiydi, kimisinin top kontrolü daha iyiydi. İşte plase şut özelliği vardı kimisinde vesaire. Şimdi biraz daha bu özelliklerin kullanımı biraz daha farklılaşmış. Bunlar böyle bir ayrıca, e, Ödül mü diyeyim, e, kart mı diyeyim, özel olarak bir ilaveten veriliyor gibi bu özellikler. E, önceki oyunla şimdiki oyun arasındaki farklar yine gösteriliyor. E, işte e, ayak içiyle vuruşun e, yeni oyunda ne kadar o kartın, o özelliğin olduğu oyuncuda ne kadar fark ettirdiği, çok daha isabetli olduğu vesaire gözüküyor. Ee, burada Opta adlı e, bir e, futbol istatistikleri verilerini tutan bir kurum var. E, veriler onlardan alınmış, futbolculara dair özelliklerin verileri. İşte kim daha çok ayak içiyle vuruyor, kim daha çok isabetli pas yapıyor vesaire. Böyle profesyonel bir kurumdan böyle verilerin alınması e, aslında oyunu çok daha gerçekçi bir hale getirmiş. Burada da e, bir savunma kartı gördük Eder Militao'dan. E, kayarak çok kolay aldı topu. Yine mesela kontra atağa yol açtı bu müdahale ve şahane bir gol oldu gerçekten. Burada ölü yaprak vuruşuyla frikikte gol atma örneği izliyoruz. Bu da işte bir ekstra özellik. Yani anladığım kadarıyla bu tür e, a, Power Shot. Power Shot da bir ilaveten Play Styles özelliği olmuş. Anladığım kadarıyla her oyuncuda yok. Zaten her oyuncuda olması saçmaydı eskiden. Herkes de vurabiliyorduk Power Shot bir şekilde. Şimdi ee, oyunculara göre dağılmış. Bu arada otuz dört tane Playstyles özelliği var. Yani işte Power Shot gibi, işte defansif müdahale gibi, işte iyi pas kalitesi gibi vesaire. Ee, otuz dört tane özellik var. Şimdi eskisinin özelliklerini düşünüyorum FIFA yirmi üçün. Yani e, bence on beş tane filandır ya da yani yirmi kesin yoktur. otuz dörde çıkması bu anlamda çok iyi. Ee, sonra devam edelim. Başka neler var? Bu arada Haaland'a bayağı yükleniyorlar. Ee, hmm, mesela Tiki Taka örneği verdiler az önce. Haaland'a bayağı yükleniyorlar. Zaten e, bir numaralı kapak yıldızı da o olacak. Herhalde oyunun en yüksek potansiyelli futbolcusu da artık Mbappe değil Haaland olacak. Bu konuda da katılıyorum. Yani adam çok çok iyi. Şimdi ha, burada görüyoruz işte Playstyles özelliklerini. Ee, Ultimate Team'de de kullanılabilecek bunlar. Oyunculara bu özellikleri verebileceğiz. İşte Trickster, e, çalımcı diyelim. Trickster özelliği. Ha, burada daha güçlü herhalde Bruiser.
Ee, devam edelim. Yani bir sonraki teknolojiye geçtik. E, Frostbite oyun motoru zaten. E, yıllardır oyun Frostbite ile yapılıyor. E, bir önceki videoda da anlatmıştım. Oyunun sistem gereksinimlerine hiçbir değişiklik yok. Dolayısıyla böyle muazzam bir görüntü farkı olmayacak. Zaten şu işte Ederson, kaleci Ederson'du herhalde. Mesela şu görüntü e, pek bir şeyin değişmediğini gösteriyor. Ama şu var, e, formalarda bir değişiklik varmış. E, formaların animasyonu çok daha farklılaştırılmış. Yani daha gerçekçi hale getirilmiş. Artı e, ışıklandırmalar daha gerçekçi hale gelmiş. Ama ben yine de görsel olarak müthiş bir fark beklemiyorum. Yani ışıklandırma daha gerçekçi olduysa aslında e, sahada bu görsel bir fark yaratacaktır. Hoş bir fark yaratabilir. Ama yine de çok büyük bir fark açıkçası beklemiyorum. Zaten büyük bir fark olsaydı sistem gereksinimleri aynı olmazdı. Ee, bu sözlerle beraber videomuz da tamamlandı. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Oyun hakkında e, yeni özellikler yine anlatılmaya devam edecektir. Özellikle ben kariyer modunu çok çok merak ediyorum. Ee, bilgiler geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın.